Suriye'deki olayları zahiri planda baktığınız zaman Amerika'nın işine yaramıştır. Yani Amerika orada bir şeyler yapıyor. Yani orada kendisine muhalif olmayacak bir yönetim getiriyor. Golani dedikleri adamı getirdiler. Çocuk. Bu çocuğu buraya getiriyorlar. Kendisinin sırtını güvenceye almak için getiriliyor. Tabii bu küreselci Siyonistlerin planı. Onlar böyle bir plan yapıyorlar. Belki yapsınlar. Seviniyorlar da işte biz burada Suriye'de hedeflerimize ulaştık falan filan diye. Sevinsinler <laughs> bakalım. Kudret kuvvet sahibi Cenab-ı Hak'tır. Onlar orada bir plan yapar, bir plan kurar. Kurdukları planda kısa vadede şöyle tutar gibi de olur ama hiçbirisi tutmayacak. Ayaklarına dolanacak. Bunlar daha önce görüldü, yaşandı. Şunları size daha önce de ifade ettim. Yani şu anda küreselci Siyonistler hangi plan yaparlarsa yapsınlar hepsi ayaklarına dolanıyor. Ama hepsi. Yani burada Türkiye'de de yaptılar. Türkiye'deki de ayaklarına dolandı. Dünyanın çeşitli